Şu güzel bayram günü Erzurum'da olmak. Belki bir gezintiye çıkmak vardı. Mimar Sinan'la başlardık. Önce Lale Paşa'ya giderdik. Oradan da buram buram Selçuklu tarihiyle Ulu Cami'ye. Sonra Tabiyaları gezerdik. Kahraman şehitlere yerinde dua ederdik. Oradan Veren'in Saat Kulesi ya da güzel Erzurum Kalesi. Belki sonra Yakutiye Medresesi. Oradan da bir Fatiha için Abdurrahman Gazi Türbesi. Erzurum'un mis gibi havasında ne güzel olurdu şimdi gezmesi. Akşama doğru çifte minareli medresiyi ışıklarıyla görür, geziyi bitirirdik. Ama siz gezmek zorunda kalmayın diye biz bu videoyu çektik. Çünkü sağlık en önemli şey. Bir sene daha beklesin üç kümbetler. Zaten neredeyse bin senedir yerli yerindeler.